iPhone on dört Pro Max alabilmek için Türkiye ve dünya ülkelerinde kaç ay çalışmanız gerekir, bir göz atalım.
Zorlu Center Apple'a geldik. Yeni iPhone on dörtlerin olduğu yere geldik. iPhone on dört Pro Max iki yüz elli altı gigabayt kırk altı bin altı yüz lira. Güncellenen asgari ücretle bunu alabilmek için minimum sekiz buçuk ay çalışmanız gerekiyor.
iPhone on dört Pro Max'in Almanya fiyatı ne kadarmış? Hadi inceleyelim.
Köln Schildergasse'daki Apple Store'a giriyoruz. iPhone on dört Pro Max'in iki yüz elli altı gigabaytlık modelinin Almanya fiyatı bin beş yüz yetmiş dokuz euro. Almanya'da bu telefonu almak için yeni asgari ücretle bir ay çalışmanız yeterli.
İsviçre'den selamlar, ben Ayşe.
iPhone on dört Pro Max iki yüz elli altı gigabayt bin dört yüz on dokuz frank, yani bir iPhone Pro Max alabilmek için on gün çalışmak yeterli.
İngiltere'den hepinize selamlar. Brighton Apple Store'a geldik. See price diyoruz. iki yüz elli gigabaytına bakacağız. bin üç yüz dokuz pound'a satılıyor burada arkadaşlar. Yani bu telefonu almak için İngiltere'de yirmi iki gün çalışmanız yeterli olacaktır.
Amerika'dan herkese merhaba. San Francisco'daki Apple Store'a geldik. İçerisi böyle.
iPhone on dört Pro Max iki yüz elli altı gigabayt Amerika fiyatı bin yüz doksan dokuz dolar. Amerika San Francisco'da bunu almak için vergisi dahil yaklaşık iki hafta çalışmanız yeterli.